Aa, dur beyaz canavar kardeş, dur. Bizi bağışla. Biz bilerek girmedik. Tilkinin tuzağına düştük. Tilkinin tuzağına düştük canavar kardeş. Tilkinin tuzağına. O bizi buraya soktu. O. Onun kardeşlerini dövdük diye bizi soktu. Bizi buraya soktu. Hiç ilgilendirmez. Siz buraya geldiniz ve benim evime geldiniz. Bu beni hiç ilgilendirmiyor. Sizleri boğacağım. Sizleri boğmak zorundayım. Merak kusura bakmayın. Sizleri boğmak zorundayım. Başka çarem yok. Yoksa yoksa o Rottweiler tilkinin tuzağına ben de düşerim. Yoksa ben o tuzağa düşerim. Yani o Rottweiler tilki benim çocuğumu öldürür. Sizleri boğmak zorundayım. Dur. Dur diyorum. Saldırma ona. Saldırma ona. Ne yapıyorsun sen ha? Ha? Sen benim mekanıma mı girdin? Sen kimsin benim mekanıma gireceksin ha? Sen kimsin benim mekanıma gireceksin? Bana bak. Burası aynı zamanda benim mekanım. Ben seni buraya tutmuşum. Alabay. Alabay. Biz ona zarar vermeyelim de gladyatöre. Çocuğunu vermeyeceğim. Tabi bunları öldürmezsen çocuğunu e, bunları öldürmezsen çocuğunu vereceğim. Öldürme lan Doberman'ı. Bunları öldürmezsen çocuğunu vereceğim. Çocuğumu vereceksin mi? Sen mi benim çocuğumu vereceksin? Evet, vereceğim çocuğunu. Güzel. Ayağa kalk lan. Ayağa kalk. Lan sen kimsin de bizi buraya sokuyorsun lan? Tilkiyim birader. Tilki. Bizon. Eski zamanlarda patronumuzdun. O zamanlar sana dokunmuyordum. Sen beni bir defa bir, bir defasında benden dayak yemiştin, hatırlıyor musun? O zamanlar yavruydum lan. O zamanlar yavruydum. Şimdi büyümüş. Arenalar paşası olmuş. Ve ünlü bir köpeğim lan. Ünlü bir köpek. Ah, evet, arkadaşım ünlü bir köpektir. Tilki. Senin aksine. Ulan senden intikam alacağız lan. İntikamımızı alacağız. Bizi demek bu alabanın yanına soktun ha. Kader. Susun bakayım, susun. Benim mekanıma girmişsiniz lan hepiniz. Dua edin. Rottweiler tilki burada. Dua edin, sizinle konuşmama izin verdim. Sizi burada boğarım. Çıkın dışarıda konuşun, tamam mı? Tamam lan, tamam. Gel bakayım. Gel Bizon. Gel.
Ulan demek benim kardeşime saldırırsın ha. Gel lan böyle gel. Demek benim kardeşime saldırırsın ha. Ben nereden bileyim o senin kardeşin lan? He? Ben nereden bilebilirim? Ben senin kardeşin olduğunu bilseydim. O ne lan? Rakun ne yapıyor lan orada? Ben senin kardeşin olduğunu bilseydim dövüşmezdim. Hem gladyatöre zarar verecek köpeği ben yaşatmam lan. Allah Allah. Sanki sana yaşat diyen oldu lan. Sanki sana yaşat diyen oldu. Sen kimseye yaşatamazsın. Fark ettin mi bilmiyorum ama. Sen laf soktuğun kendine... Laf sokuyordun ya. Laf kendine gitti, hatırlıyor musun? <laughs> Gülün çocuklar, gülün. Bana bak lan. Burada benim çocuklarım eğitim alıyor. Ve ben bu eğitimi bozmak istemiyorum. Gel burada dövüşelim. Erkeksen gel bu tarafa. Onun görmediği yerde kapışalım lan seninle, gel. Erkek ol lan biraz. Olayım olayım ama giriş gelsin sonra olabilirim yani. Ya girişi unuttuk ya. Her zaman unutuyorum ben girişi. Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Yusuf, bugün sizlerle beraber Pitbull'un hayatında devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Pitbull'un hayatında Pitbull Bizon arkadaşlar Alabay'la dövüşmüştü. Alabay yenememiştir arkadaşlar. Çünkü çok güçlüydü Alabay. Bugün de Pitbull Bizon hain Rottweiler tilkiyle kap kapışacak. Bakalım ne olacak, hadi tepkilerim. Kimseye hainlik yapmadım Bizon. Kimseye hainlik yapmadım. Ben hainlik yapsaydım. Ben hainlik yapsaydım siz ölüydünüz. Zaten ölü gibi bir şeydik lan. Sen gelmeseydin. Yani kurtarıcı değil de. Mesela Alabay'la anlaşmasaydık. Şu an biz ölüydük. Evet. Belki de tilki gelmeseydi şu an ölüydünüz Bizon kardeş. Tilki geldiği için durdum. Yoksa ben asla durmam. Ya Alabay kardeş sen de kendini çok abartma ya. Ben de arayanlar paşasıyım oğlum. Seni vallahi yenerim ben. Lan ne uğraşıyoruz bu Alabay'la? Ha? Hainli, hainle uğraşmamız lazım. Haini dövmemiz lazım Bizon. Haini dövmemiz. Hain mi? Bana bak lan. Bana bir daha hain dersen senin o kafanı gövdenden ayırırım. Hainsin işte lan. Hainsin işte. Bir de diyorum hainin teki sen. Hainsin sen. Lan sen. Oyun azizliği. Lan sen ne yapıyorsun lan? He? Arkadaşıma saldırıyordu lan bir de. Ne yapıyorsun lan? Aa! Asıl sen ne yapıyorsun lan? Ne yapacağım lan? Ne yapacağım? Senin gibi haine haddini bildiriyorum lan. Gelin buraya. Gelin. Gelin çocuklar gelin.
Ne kadar güçlendim göstereyim lan sana. Ne kadar güçlendim göstereyim sana. Ben var ya artık eski bizon değilim. Yavruluktan eser alamet kalmadı değil mi? Aslan bizon, aslan bizon, parçala parçala yok et. Merak etmeyin çocuklar. Merak etmeyin. Bu hain Rottweiler'a haddini bildireceğim. Kalk lan, gel böyle kalk. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Aa, bu ne kadar güçlenmiş lan. Sen ne kadar güçlüsün lan böyle. Aa, devril lan, devril. Ben asla devrilmem lan. Beni kimse deviremez. Aa, beni kimse deviremez lan bu halimle. Sen beni kaslı halimle devirebileceğini mi sanıyorsun? Ha! Ben sporcu bir köpeğim. Ve asla sporu bırakmam. Gel böyle. Seni var ya yok edeceğim. Koşa koşa döveceğim. Koşa koşa eğlene eğlene döveceğim seni. Hainlik. Hainlik. Hainsin sen Rottweiler. Hain. Aa, dur lan. Dur bizon. Aa, ne olur dur. Dur lan. Ne olur. Yalvarırım. Dur lütfen. Hainlik yapmadım ben sana. Yapmadım. Yapmadım lan. Aa, yapmadım lan. Yapmadım. Aa, devril lan. Aa, devril lan. Karşılık da vermiyor. Devril lan. Devril. Ya karşılık ver ya devril lan. Devrilsene lan. Devrilsene. Devril lan. Devril lan. Devril lan. Devril artık. Ra, devril. Devrilsene lan. Devrilsene. Ben de güçlendim. Devril artık ya. Devril. <laughs> Rottweiler bizi onu deviremiyor. Görüyor musun Alabay? Görüyorum, görüyorum. Ama Pitbull Bizon gerçekten de güçlüdür. Yani benden güçlü olamaz ama güçlüdür. Aa, devrileceksin lan. Devrileceksin. Devril lan. Devril artık. Devril lan artık. Devril. Ben asla devrilme. Benden iki tane oldu lan. Burası olayım. Gel lan buraya. Gel lan. Kaçamazsın lan benden. Kaçamazsın. Seni var ya döverim lan ben. Döverim.
Döverim lan seni. Döverim. Adisin lan sen. Adisin. Ama yeter bu kadar artık Bizon. Ben de güçlendim. Gel buraya. Madem benim de madem benim de spor ısırıklarımı atmak istiyorsun gel. Sen de mi spora başlamışsın lan? Sen de mi spora başlamış? Görüyor musun Doberman? Albay. Bu da spora başlamış lan. Lakin direnemezsin lan bana. Oyunun Azizi. Lakin direnemezsin lan bana. Direnemezsin, duydun mu lan? Asla direnemezsin. Hayvan, hain. Sen kimsin lan Rottweiler? Kimsin? Kim olduğunu sanıyorsun lan sen tilki? Lan ben sana süründe çeteliğinde baş olmuştum lan. Lider olmuştum. Saçma bir cümle oldu ama neyse. Senin liderindim lan. Sizin sürünün lideriydim. Sen ona bile saygı duymadın lan. O yüzden bana saygı duyarak saldırdın. Yani duymayarak bana saldırdın. Ona bile saygın olmadı. Kötü hayvan, adi hayvan. Sen ne şerefsiz adamsın lan. Ben senin gibi hain Rottweiler görmedim. Zaten Rottweiler'larda hain olmazsa ne olur? Oo, bizon, bizon, abo, bizon fena sinirlendi. Adi hayvan. Hayvanın tekisin lan. Aynen isminin hakkını veren bir köpeksin. Tilkisin lan sen. Bir tilkisin. Ah, sen madem arkadan su gibi sızabileceğini sandın. O zaman ben de su gibi sızıyorum. Buna asla izin vermem lan. Asla. Dövdüm. Ah, Bizon, Bizon yalvarırım dur. Dur lan yalvarırım ne olur. Ne olur bana bir şey yapma. Ne olur yalvarıyorum bana bir şey yapma. Bak ben seni öldürmezsem sen benim aileme bulaşırsın. Sen benim ailemi döversin. Ben seni en iyisi öldüreyim. Üç, iki, bir. Lan dur bir dakika dur. Ya dur. Sen ne yapıyorsun? Niye birisinin canına kıyıyorsun? Burada patronları var. Evet burada ben varım Bizon. Bana saygı duy. Bu benim çetem. Merak etme. Bu hainlik yapmaz. Tilki değildir. İsminin hakkını veren bir köpek ama senin ailene bulaşmayacak kesin. Misin Albay kardeş? Ama bak. Benim aileme bulaşırsa, benim çocuklarıma falan bulaşırsa seni affetmem. Bak kaslı halimi, prime modumu açıp seni parçalarım. Tamam. Tamam bize ya tamam.
Bulaşmaz bu senin ailene, merak etme sen. İnşallah dediğin gibi olur. Yoksa bu Rottweiler gibi dayağımı yemek zorunda kalırsın. Oo, gördünüz mü lan benim ne kadar güçlü olduğumu? Pitbull bizona ulaşma. Allah bak git orada lan. Git orada lan. Git lan orada. Allah Allah, bir çıkış yapıyor. Gördünüz mü benim ne kadar güçlü olduğumu? Bundan böyle bana kimse bulaşmasın. Bir Prime Bizon'un moduna, bir Prime Bizon'u gerçekten görmek istiyorsanız videoya like atın ki bir Prime Bizon gerçek şartları açılsın. Eğer beni bir zaman Prime gibi görmek istiyorsanız bu videoya çok fena like gelirse beni aşırı Prime modda görürsünüz. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bir sonraki ne yapıyorum lan ben? Oğlum dünyada gördüğüm en dünyada gördüğüm en saçma çıkışı yapıyorum. En hızlı çıkışı yapıyorum. Arkadaşlar bugünlerin böyle böyle bir videonun sonunda bıraktık. Geride bıraktık. Arkadaşlar çok çılgın, çok güzel bir bölüm oldu arkadaşlar. Pitbull'dan Rottweiler tilkiyle fena halde kapıştı. Tilki fena halde, fena halde dövdü arkadaşlar. Arkadaşlar ya videonun devamını hemen görmek istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.